Merhaba, bugün 19. yüzyıldan bir filozofun, evet doğru duydunuz, günümüzdeki kariyerinize nasıl bambaşka bir anlam katabileceğini konuşacağız. Gelin şöyle bir soruyla başlayalım. Hepimizin kendine sorduğu o soruyla. Şu an yaptığınız iş sizin için bir tutku mu yoksa ruhunuzu hapsettiğiniz bir yer mi? Ah, bu his ne kadar da tanıdık değil mi? Hani o en başta duyduğunuz heyecan, o yaratıcılık kıvılcımı zamanla nasıl da sönüp gider ve iş sadece yapılması gereken bir görevler listesine dönüşür. İşte tam da bu noktada modern çalışma hayatının o meşhur problemiyle yüzleşiyoruz. Profesyonel tükenmişlik ve o derin tatminsizlik hissi. Ve bu durum sadece bireysel bir sorun değil. Koca bir insan potansiyeli rutinin o ağır yükü altında resmen eriyip gidiyor. Ne yazık ki bu modern dünyanın en acı gerçeklerinden biri. Peki bu karamsar tablodan çıkış yolu var mı? İşte şimdi hiç beklemediğiniz bir yerden, bir filozoftan gelen o güçlü yanıta bakacağız. Friedrich Nietzsche dediğimizde aklınıza belki de karamsarlık, nihilizm gibi şeyler geliyor olabilir ama aslında onun felsefesi bu anlamsızlık hissine karşı inanılmaz güçlü bir panzehir sunuyor. İşte Nietzsche'nin olaya bakışını tamamen değiştiren o temel fikir de bu. İş diyor, sadece para kazandığınız bir yer değil. İş, kendinizi, evet bizzat kendinizi yarattığınız bir arena.
Kulağa harika geliyor değil mi? Peki ama nasıl? Nietzsche bu felsefi hayata geçirmemiz için bize 3 tane çok güçlü araç veriyor. Adeta bir felsefi alet çantası gibi düşünebilirsiniz.
Bu alet çantasındaki ilk aracımız güç istenci. Aman yanlış anlaşılmasın. Bu başkalarına hükmetme isteği falan değil. Tam tersi. Kendi üzerinizde ustalaşma, sürekli daha iyiye gitme ve sınırlarınızı zorlama arzusu. İkinci aracımız ise Amor Fati, yani kaderini sevmek. Bu ne demek? Kariyerinizde karşınıza çıkan her şeyi, başarıları, başarısızlıkları, zorlukları, hepsini büyümenizin bir parçası olarak kucaklamak demek. Onlara evet demek. Ve son olarak Übermensch yani üst insan ideali, bu da ulaşılmaz bir süper kahraman olmak değil. Hayatın zorluklarına rağmen neşeyle, tutkuyla ayakta kalabilen, kendini sürekli aşan o ideal versiyonunuza doğru bir yolculuk. İşte bu üç kavram bir araya geldiğinde işiniz artık sıkıcı bir görev olmaktan çıkıp kendinizi keşfettiğiniz, tatmin olduğunuz bir oyun alanına dönüşüyor. Ama Nietzsche'nin bir uyarısı var. Bu yolculuk cesaret ister. Kırılganlığınızı kabul etmenizi ve evet, içinizdeki o gölgelerle yüzleşmenizi gerektirir. Harika. Felsefe tamam. Peki ya pratik? Bütün bu anlattıklarımızı yarın sabah işe giderken nasıl hayatımıza katacağız? Gelin şimdi somut adımlara bakalım.
Bunun için 3 adımlık net bir yol haritamız var. Birinci adım, nedeninizi bulun. Sizi sabah yataktan kaldıran o asıl şey ne? Dünyaya ne katmak istiyorsunuz?
İkinci adım, kendi Übermensch projenizi başlatın. Sizi zorlayacak, sınırlarınızı esnetecek o kişisel tutku projesi. Ve üçüncü adım, sorumluluğu alın. Sürüden ayrılın ve kendi eşsiz yolunuzu çizin.
Bakın, işin en kritik noktası da burası. Bu sadece mesai saatleriyle sınırlı bir şey değil. O tutku projesi için kendinize zaman yaratmanız gerekiyor. Belki sabah herkesten erken uyanarak, belki gece geç saatlerde. Ama o yaratıcılığı ateşleyecek, o merakı besleyecek zamanı mutlaka ayırmalısınız.
Ve son bir şeye daha değinmek lazım. Bu öyle üç adımda mutluluk reçetesi falan değil. Bu bir kerelik bir çözüm değil. Bu hayat boyu sürecek bir mücadeleyi kucaklamak demek.
Zaten Nietzsche'nin kendi hayatına baktığımızda da bunu görüyoruz. Adam sürekli hastalıklarla, korkunç bir yalnızlıkla mücadele etmiş. Ama bütün bunlara rağmen kendini tamamen işine adamış. Kendi gerçekliğini tüm zorluklara inat kendisi yaratmış. İşte bu sarsılmaz bağlılık bugün bile hepimiz için inanılmaz bir ilham kaynağı. Zaten o meşhur sözü her şeyi özetliyor, değil mi? Beni öldürmeyen şey beni daha güçlü kılar. İşte onun felsefesi tam da bu.
Ve bize bıraktığı en büyük öğreti de bu aslında. Hayattaki en büyük, en nihai sanat eseri bizzat kendinizsiniz. Mesele ne iş yaptığınız değil, o işi yaparken nasıl birine dönüştüğünüz.
Madem öyle, şimdi soru şu. Hayat sizin tuvaleniz, sizin eseriniz. Peki, siz ne yaratacaksınız?